Aras'ın izlediği, oynayacağı oyunu oynuyoruz.
Esselam.
Hayaletlerden kaçıyor Aras şu anda bakın.
Birazdan benim esselam okunabilir.
Aras hayaletlerden kaçıyor. Kırmızı olan Aras arkadaşlar.
Birazdan benim esselam okunabilir.
Evet, nasıl kaçıyor bakın.
Aa! Fake attım. Her şeyin içinden geçiyor bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar her şeyin içinden geçiyor. Ben böyle bunları öldürürüm 2 saat. 2 saatte 1000 olurum ben. Yemin ederim ben 1000 olacağım. 1000 olacağım, kazanacağım, 1000 olacağım. Aa! Ben kazandım.
Kazandı. Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Aras'ın ikinci oyunu başlıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet.
En yüksekte ben varım.
Evet, şimdi kaç puan alan kazanıyor?
Yes. Q, Q.
Kaç puan alan bitiriyor?
Bilmiyorum ki. 3000.
Evet, şimdi Aras çığdan kaçacak arkadaşlar.
3000 puan alan bitiriyor. Q.
Bakın yukarıdan çığ geliyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bakın çığ geliyor.
Allah, en önümüzde ben varım. Yürü git. Oh yeah, çok iyi gidiyorum.
Aras ekrandan kayboluyorsun.
Çok hızlı gidiyorum ya.
Evet. Aras'a bakın, buçun çığdan kaçtı arkadaşlar.
Yürü git lan, önündeyim. Önündeyim kardeş. Vurdum. Yürü git lan.
Çığdan kaçan kazanıyor.
Sondayım. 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 Binle bin.
Bakalım eşitlik dedi.
Aynıyız. Eşitlik. Eşitlik.
Eşitlik oldu. Bakalım üçüncü yarış.
Eşitlik. Ben öndeyim hala. Herkesten ben öndeyim ha.
Evet, herkesten Aras önde arkadaşlar.
Gubi dolan. Herkesten öndeyim. Elmasları topla. Çok iyi.
Kırmızı olan Aras arkadaşlar. Ben de sizin için Aras'ı çekiyorum.
Çok iyi. Topla. Çok kötü. Baba. Herkes bir şey çıkanı öldürüyor.
Kırmızı olan Aras arkadaşlar.
Ben kırmızıyım. Oğlum bir yerde doğuyorum, bir yerde çıkıyor.
Aa, düşüyorsun sürekli. Sürekli düşüyor.
Oğlum bunlar beni ittiriyor. İyi ben aldım.
Ama sen 500'sün. Adamlara bak. Adamlar daha fazla. Gördün mü?
Bu oyun çok zor çünkü. Al.
Kim kazandı?
Herkes bin oldu.
Bir tek sen mi kazanamadın şu an?
Herkes azıcık yükseldi. En önde ben varım. Ressam. Nane yediniz.
Şimdi kimde sıra? Ne oyunu? Bu ne oyunu böyle?
Evet.
Sol üstteki Aras arkadaşlar.
Balina. Hadi balina. Hadi balina.
Aa, hızlı hızlı oyun yapmaya çalışıyorlar.
Balina yapıyoruz. Ben balina yapıyorum. Ben balina yapıyorum arkadaşlar. Beni tutun. Ben balina yapıyorum. Beni tutun arkadaşlar.
Evet, sol üstteki Aras. Bakalım resmini ne zaman bitirecek?
Hadi. Nane yediniz dedim oğlum. Çok az puan aldım ya. Kim önde? Yemin ederim bu önde.
Aras geçiyor seni.
Bu herkesten önde.
Devam et.
İyi vurdum. Diğer yarışmayı ben kazanacağım.
Evet, başka bir yarış geliyor. Bu ne?
Kaçın. Ne? Aha, nane yedim. Ben bug'ım var benim.
Aha! Bug'ın mı var?
Evet.
Arkadaşlar şuna bakın. Üstlerden bir şeyler geliyor. Aras oyunun bug'ını bulmuş. Sol köşede takılıyor.
<laughs>
Aras'a bakın, hiçbir şey olmuyor. Gördünüz mü?
O ölsün, nane yediniz siz. Hop! Oha!
Ama yine de sen kazandın. Aferin.
Kazandım ama.
Gerçekten bravo.
Dolana bak kaç saniye durmuş. Hayır!
Hayır, Gobi kazandı. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Şimdi engelli parkur.
Hoşça kalın. Bay bay.
Engelli parkur açacağım şimdi. Engelli parkur.